Bayrağı nereden buldun? Evdeydi, evde. Ha. Yanmaz. Koymaz yana. İsminiz ne? Kamil. Koy ismi? Dünya mali. Azerbaycan'dan geldin? Evet, Azerbaycan'dan geldim Türk bayrağı, anlatır mısın? Nasıl buldun Türk bayrağını evde? Evde ev yanıyordu. Ha. Ha. Ee, bu yalnız bunu bildim Türk bayrağı. Ev yanırdı, evin içine girdim. Ha. Ha. Ee, i̇nsan olduğunu baktım, insan yokuydu. Bayrağı gördüm, bayrağı çıxartdım. İnsan necə əhəmiyyətli isə bayraq da o qədər əhəmiyyətlidir. Türk Azərbaycan hər zaman qardaş olub, qardaş olacaq. Bu gündə son günümüzə, son canımıza qədər də Türkiyənin yanındayıq. <laughs> Azəriyiz, hep biz qardaşız. İsim soyisiniz? İsim Tural. Soyisiniz? Məmmədov Tural. Türk bayrağı bizim bayrağı Azerbaycan'ı Geldim işte dostum, yüzüm gülsün be. Yaralarım ağır, varsın olsun be. Halimizi bir tek Allah bilsin be. Ben varım yanında, yalnız değilsin.